Çekiyordu.
Sınırlı.
Evet, ilk üretilen fotoğraf makinesi. Şimdi burada bir yirmi dört otuz altı milimetre diye bir tabir var. Bunu biraz sonra anlatacağım. otuz beş milimetre formatı diye bir tabir ve yirmi dört çarpı otuz altı tam kare diye bir te-, tabirimiz var bizim. Bunun ne olduğunu biraz anlatacağım ama bu yirmi dört çarpı otuz altı tam kare ile çok karşılaşacaksınız. Veya full frame denen, yani tam kare denen, croplu makineler denen tabirle. Onları ileride anlatacağım. İlk fotoğraf makinesi bin dokuz yüz on üçte, yani, e, film kullanılan ilk pratik fotoğraf makinesi bin dokuz yüz on üç yılında yine Leica tarafından yapılmış. Bakın bu önemli. E, biliyorsunuz makinelerimiz önünde A F denen, otofokus denen bir sistem var. Yarım deklanşör yaptığımızda otofokus yapan. Otofokusun ilk üreten firma Minolta ve, e, yaptıkları tarih bin dokuz yüz seksen beş arkadaşlar. Çok yeni bir teknoloji. Yani, e, düşündüğünüz zaman aslında sanki çok daha eskiden beri varmış gibi geliyor ama otofokus gerçekten çok yeni bir teknoloji. E, günümüzde birçok arkadaş, hatta bizim grubumuzda da birçok arkadaş sadece otofokusla netleme yapıyor. En son dersimizde aslında biz, e, zamanımız olsaydı elle, net, elle netleme yapacaktık. Ona zamanımız olmadı. Sizden, size tavsiyem arkadaşlar, elinizdeki makinalarla ara sıra mutlaka elle netleme yapın. Elle fotoğraf netlemeye mutlaka alışın. Çünkü zor durumda kaldığınız zamanlar olabilir. Mesela çok önemli bir çekimin ortasında otofokusunuz arıza yapabilir ve elle netleme yapmayı bilmiyorsanız gerçekten sıkıntıya düşersiniz. Çünkü özellikle düşük ışık koşullarında elle netleme yapmak kolay değildir. Netlik noktanızı iyi seçmeniz lazım. Vizörden direkt görerek, bakarak elinizle netliği yapmaya çalıştığınız için çok zorlanabilirsiniz. O yüzden bol bol pratik yapın. Mutlaka elle netleme yapmanız lazım. Derslerimiz içinde mutlaka bunu yapacağız zaten. Evet, ilk dijital fotoğraf makinesi yine Kodak tarafından üretiliyor ama Nikon F üç bir gövdeye monte edilerek yapılmış. Yine tarihi inanılmaz yeni, bin dokuz yüz doksan bir. doksan bir yılından bu yana biz, e, dijital fotoğraf makineleri kullanıyoruz. E, bu makineyle yüz elli, yüz elli altı kare fotoğraf çekilebiliyormuş. E, onun dışında şurada vermem gereken bir nokta üç megapikselmiş arkadaşlar. Bugün yirmi beş megapiksel, hatta stüdyo makinelerinde kırk beş megapiksellere kadar çıktığını düşünürseniz bir nokta üç megapiksel artık cep telefonlarında bile yok neredeyse. Cep telefonlarında bile daha yüksek, yüksek, e, çözünürlükte fotoğraflar çekebiliyoruz.